Kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden 6 Şubat Perşembe. Her hafta olduğu gibi elimizden geldiği kadar piyasa analizi yapmaya, sizi bilgilendirmeye devam ettiğimiz yine bir canlı yayınla sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz elimden geldiği kadar haftada en az bir defa bu canlı yayınları yapmaya çalışıyorum. Sizi bilgilendirmek amaçlı. Biraz önce açtığımız yayında internetle ilgili bir sıkıntı vardı sanırım. Kesilme oldu, donmalar falan oldu. Onu kapatıp şimdi tekrardan açtım. Eğer bir sıkıntı olursa yine söylersiniz. Tekrar bakarız. Çünkü internetle ilgili bir sıkıntı vardı. Donma oluyordu, yavaşlama oluyordu, ses gidiyordu. Hepinize iyi günler diliyorum tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu canlı yayında nelerden bahsedeceğim? Şimdi konu başlıklarını vereyim. O sıra şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Birinci sırada biliyorsunuz bizim olmazsa olmazımız kesim fiyatlarından bahsedeceğim. İkincisi çiğ süt üreticinin taleplerinden. Üçüncüsü küçük baştan. Dördüncüsü yeni Bakanlar Kurulu'nda açıklanan bir teşvik var. Ondan bahsedeceğim. En sonunda biliyorsunuz şu an sıcak gündemimiz kapanan pazarlar. Onlarla ilgili de bir liste yaptım. Hangi pazarlar kapalı size onların bilgisini de elimden geldiği kadar vermeye çalışacağım dostlar. Tekrardan hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Kırıkkale'den hepinize selamlar olsun diyelim. Kesim fiyatlarıyla ilgili başlayalım. Biliyorsunuz bizim Kırıkkale özelinde geçen hafta arkadaşlar 400-400'ün üstüne çıkmıştı biliyorsunuz. Piyasa geçen hafta yani İstanbul borsasından farksızdı. Anlık sürekli yükselişler vardı. Borsayı geride bırakmıştı. Kripto <laughs> piyasası gibiydi neredeyse. Biz de sürekli size bununla ilgili size bilgilendirmesini zaten geçen hafta yapmıştık. Bu hafta bizim burada bir tık geri çekilme var. Zaten salı günü pazar videomda da söylemiştim. Birinci bölümü yayınladım biliyorsunuz. Kırıkkale Hayvan Pazarı birinci bölümü. Orada bahsetmiştim 390 bandına çekildi diye dana yağsız kesim. Bu arada Kırıkkale pazarımızın ikinci bölümü de arkadaşlar yarın Allah nasip ederse yarın sabah yayında olacak. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Dana yağsız kesim Kırıkkale üzerinde bizim burayı söylüyorum. 390 arkadaşlar dana yağsız kesim. Kuzu da tekli kesimlerde arkadaşlar 420-430 bandında ilerliyor. Toplu olursa 400'e kadar fiyat aralığı geri çekiliyor. Bunun bilgisini vereyim. Kuzunun yağsız kesim fiyatı böyle arkadaşlar. Kırşehir'le de görüştüm. Kırşehir'de 410 bandında yağsız kesim dananın Kırşehir'de de 410 bandında ilerliyor. Hangi pazarlar şimdi arkadaşlar yazıyor burada. Pazarlar kapalı. Sıra sıra ilerliyoruz. Sıra oraya da gelecek. Liste yaptım. Hangi pazarlar kapalı orada size söyleyeceğim dostlar.
Şimdi kesim fiyatlarından biraz bahsettik. Kesim fiyatları ile ilgili bir diğer öngörümüz arkadaşlar, şöyle bir sıkıntı var. Piyasada önceden analiz yapmak, gelecekle ilgili tahmin yapmak daha kolaydı. Yalnız artık burada manipüle olduğu için fiyatlarda, bunu siz de biliyorsunuz. Fiyatlarla da oynandığı, manipüle edildiği için fiyat tahmini yapmak da artık zorlaşıyor. Eskiden daha kolaydı bu işler. Şubat 15'i itibariyle yavaş yavaş Ramazan fiyatlamasının yapılacağını, fiyatın biraz daha oturacağını, belki bir tık yükselme daha gelebilir. Ama dediğim gibi Şubat 15'ten sonra arkadaşlar fiyatın oturacağını, dediğim gibi Ramazan fiyatlamasında yapılacağını, belki bir tık daha yükselişte gelebilir, biraz daha oturacağını tahmin ediyoruz. Arkadaşlar bir de şu husus var, çok sorulan sorulardan biliyorsunuz, baskül fiyatları. Ondan da bahsedeyim. Dananın baskül fiyatı arkadaşlar, biliyorsunuz dananın ağırlığına, boyuna göre değişiyor. 220 liradan başlıyor arkadaşlar, 300'e kadar çıkıyor fiyatı. Dananın baskül fiyatlarında çok sorulan sorulardan bir tanesi. Tekrar söyleyeyim, dananın ağırlığına, boyuna, posuna göre 220'den başlıyor, 300'e kadar çıkıyor dananın baskül fiyatı. Bunu da söylemiş olayım. Bir diğer husus arkadaşlar, çiğ süt üreticisi, biliyorsun çiğ süt fiyatları açıklanmıştı. Tabii üretici bu fiyatlardan çok da memnun değil. Beklediği fiyatı, beklediği yükselişi alamadı. Zorda olduklarını, girdi maliyetlerinin fazla olduğunu sürekli dile getiriyorlar. Masraflar, maliyetler kat kat artarken çiğ süt fiyatının beklentinin altında kaldığını, bunu sürekli dile getiriyorlar. Benden de ricacılar. Sürekli ben de elimden geldiği kadar dile getirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz et tarafını düzeltmemiz için süt tarafını düzeltmemiz gerekiyor. Bu ikisi birbiriyle alakalı. Süt tarafını düzeltirsek et tarafı daha sağlıklı ilerleme sağlarız. Süt tarafını düzeltemezsek et tarafında da beklentiyi karşılayamayız. Bir diğer husus, süt inekleri kesime gitmemeli. İnsanlar sütçülüğü bırakıp ineklerini kesime gönderirse önümüzdeki yıllarda 1000 liraya, 1500 liraya eti yemek zorunda kalırız. Hayvancılığımız çok ciddi darbe alır. Bu iş çok basit çözümü. Süt inekleri kesime gitmeyecek arkadaşlar. Sütçüye, üreticiye gerekli desteği vereceğiz. Sahip çıkacağız.
Bunu da söyleyeyim. Küçük başta arkadaşlar yine küçükbaş üreticisinde sıkıntılar var. Onlar da sıkıntıda girdi maliyetleri ve kazanamadıklarını. Yani küçük başlara şöyle güzel bir örnek verecek olursak arkadaşlar, zamanında bize küçük başçılık yaptık. Küçük başta önceden 100 tane davar sattığımızda o zamanlar en iyi arabayı, en iyi evi alıyorduk. Yani bunu piyasanın içinde olanlar biliyor. Yalnız şu an 100 tane davar sattığınız zaman ortalama nereden baksanız ortalama 1 milyon lira para yapar. Ona da orta segment bir araba alırsınız anca. Biliyorsunuz evin kapısının önünden geçemezsiniz zaten de aynı orta segment bir araba alırsınız 1 milyona 100 tane davar sattığınız zaman. Üretici işte bu durumdan muzdarip. Bunu da söyledim. Bir diğer husus da arkadaşlar, Bakanlar Kurulu kararıyla çıkan son Bakanlar Kurulu'na bir teşvik vardı. Onu ben şuraya not aldım. Ondan size bahsedeyim. O teşvikten de özellikle merak eden arkadaşlar için yeni başlayacaklar için söyleyeyim. Şöyle şuradan <clears throat> tarım ve hayvancılıkta küçük çiftçiyi desteklemek amacıyla genç erkek veya kadın çiftçilere 2 yıl geri ödemesiz, 5 yıl ödemeli sübvansiyonlu TİGEM'den anlaşmalı 15 hayvana kadar alımlarda, veteriner ve ziraat mühendisi de 30 hayvana kadar düşük faizli kredi ile 1 yıllık asgari ücret kadar yani 270.000 TL destek ile 1 yıllıkta Tarsim sigortası devletten karşılanacak arkadaşlar. Böyle bir teşvik paketi var yeni çıkan. Bununla bilgilendirmesini yapayım, ilgilenenlere duyuralım. İlla ki ilgilenenler olacaktır. Güncel olarak bilgisi olmayanların da bilgisi olur diye, faydalı oluruz diye umarım inşallah ulaştıralım bu bilgiyi de. Evet, son hususumuz da arkadaşlar biliyorsunuz şap hastalığı nedeniyle birçok pazar kapandı, kapanmaya da devam ediyor. Salı günü pazardayken zaten ben de size söylemiştim. Videolarda da duyurusunu görmüşsünüzdür. Kırıkkale pazarımızda kapandı. Bu bölgede birçok pazar kapalı. Şöyle bir pazarların listesini yaptım. Haberim olduğu kadarıyla eksik varsa siz de tamamlarsınız arkadaşlar. Hani gidecek olanlar vardır, ona göre yola çıkmasınlar. Kapalı pazarlar en azından bilsinler. İnsanlar mağdur olmasın. Şöyle arkadaşlar, Tokat ve Turhal pazarı kapalı. Adıyaman kapalı. Şarkışla biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük hayvan pazarı. Şarkışla pazarı kapalı. Yine Sorgun, Yozgat civarındaki pazarlar kapalı.
Kırıkkale pazarımız kapalı, Çorum kapalı, Samsun kapalı arkadaşlar, Amasya kapalı, Kastamonu kapalı. Bunlar benim çıkarabildiğim listeler. Daha ekleyecek olanlar varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şap hastalığına dikkat edelim. Yani çok da şapın da görüldüğünü söyleyemeyiz buralarda ama nedense pazarlar kapanıyor. Bir de şu husus var. Ne zaman et fiyatlarında bir hareketlenme olsa piyasada pazarlar hemen kapalıyor arkadaşlar. Yani bu kadar bilmiyorum, herhalde tesadüf mi bilmiyorum, nasıl bu kadar da tesadüf oluyor orasını da bilmiyorum artık. Ne zaman et fiyatlarında bir kıpırdanma olsa kapanıyor. Bu dönem biraz geç kalındı. Yani şöyle Ramazan'a çok bir şey kalmadı. Zaten kurbana da şurada bir şey kalmadı. Çünkü kurbanlıklar pazarlara gelmeye başlamıştı. Ramazan hareketli de var. Esnafın iş yapacağı zaman tam bu sıralar. Şurada Ramazan'a bir şey kalmadı. Ramazan alışverişlere. Ramazan'da et tüketimi artıyor biliyorsunuz. İnsanların maddi durumu <clears throat> el vermese de bizim insanımız arkadaşlar Ramazan'da kısmaz. Ramazan alışverişinde biliyorsunuz biraz ticaret yapılacak, işin biraz artacağı zamanlarda diyebiliriz bu zamanlar için. Benim söyleyeceğim bunlar daha var. Sizin de aklınıza gelen varsa soru arkadaşlar sorabilirsiniz, cevaplarız. Söylemiştim, Kırıkkale Pazarı'nın birinci videosu salı günü yayınlamıştım. Şu an YouTube kanalımda yayında. İkinci bölümümüz var arkadaşlar. Devamımız var. O da yarın sabah Allah izin verirse yayında olacak. Pazarlar kapandı. Biz ne izleyeceğiz diye merak etmeyin. Yeni takipçiler bilmeyebilir. Eski takipçiler bilecektir. Pazarlar kapandığı zaman biz açık pazarlara gitmeye devam ediyoruz. Sizi hiçbir zaman mağdur etmedim. Videosu da bırakmadım. Beni ta eskiden beri takip edenler bunu çok iyi bilirler. Nerede açık pazar varsa biz oraya gitmeye, Yücel Güngör olarak oraya gitmeye ben devam edeceğim. Sizi videosuz bırakmayacağım. Bunun garantisini zaten eski takipçilerim biliyor. Allah'tan Çubuk pazarımız açık. Bugün gidemedik. Hava çok soğuk. Çubuk pazarı bir de biliyorsunuz etrafı çok açık. Çok yüksekte. Yani en soğuk pazar olabilir Çubuk hayvan pazarı. Sıkıntılı özellikle bu havalarda. Şimdilik Kırşehir pazarı açık. Orası da ne kadar açık kalır orasını da bilmiyorum arkadaşlar. Kapanmazsa Çubuk, Kırşehir, daha çevre illerde Afyon falan açık. Havalar biraz düzelirse yine Afyon tarafına. Yani açık pazarlarla devam edeceğiz. Videosuz kalmayacaksınız. Bunu en iyi eski takipçilerim bilir. Yeni takipçilerim de şimdiden bundan haberi olsun. Bir diğer hususta her videomda hatırlatmamı yapıyorum arkadaşlar. YouTube'da katıl butonumuz aktif biliyorsunuz. Orada şu an 12-13 tane üyemiz var. Onlar hani bir ücret karşılığı. Yani arkadaşlar ücret deyince insanların aklına uçuk rakamlar geliyor. Lütfen öyle zannetmeyin. Bakın bu YouTube'da katıl butonunun en düşük ücreti arkadaşlar 15 lira. Yani bir şişe su parası arkadaşlar. Aylık bir defa veriyorsunuz 15 lira. Bir aylık 15 lira yani. Bir şişe su parası. Artık üyelere özel içeriklere de ağırlık vermeye çalışacağım. Çünkü onlar bir ödeme yapıyor. Onların ayrıcalığının olması gerekiyor. En azından pazar videolarda üyelere 1-2 gün önceden yayını açmayı düşünüyorum. Üyeler önce izleyecekler. Sonra herkese açık hale getireceğim. Onları da ödüllendirmemiz gerekiyor. Bunun bilgisini vereyim. Yine sorular olursa yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Elimizden bütün yorumları zaten ben okuyorum. Hepsini de cevaplıyorum biliyorsunuz. Oradan yine sorularınız olursa yazabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce piyasanın nabzını tutmaya çalıştık. Güncel gelişmeleri kısa da olsa bir analizini yapmaya çalıştık. Sizi bilgilendirme amaçlı. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Yine ara ara haftada bir gün canlı yayın yapmaya devam ederiz. Pazarlara devam edeceğiz. Yücel Güngör YouTube kanalını takip edin. Arkanıza yaslanın. Piyasa bizde, güncel gelişmeler her zaman bizde en hızlı şekliyle. Kırıkkale'den, Bozkır'dan hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize yayınıma katıldığınız için teşekkür ederim. Videolarda, canlı yayınlarda buluşmaya devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.